Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir Tavuk ve Horoz Pazarındayız. Siz değerli takipçilerimiz için 2 haftadır başladık biliyorsunuz. Üyeliklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Unutmadan bugün öğleden sonra yayında olacak inşallah. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Kursaklara baksana. Ali!
Tane 80.
Bak şunu ver abi. Al kardeşim al. Hepsi tok. Bak şu yemeyen var ya. Sen baksana kursaklara bak. Kaç oldu? 4, 5 mi?
Fiyatını soralım.
2, 4, 5 tane var orada. Su vermedik. Su sabahtan beri. Bak şimdi suyu görünce bak ne yapacaklar. Biraz da sen de şaşıracaksın. Beğenmedim çünkü yandan onu gel.
Senin kaç para istiyorsun? Tane 150. Tane 150. Buraya da 80 demişler abi zaten.
Kaç para sor?
Tavuklar ne kadar abi?
Abi onlar sattım kardeşim. Satıldı onlar. Aynı fiyatlar aynı.
İspençlere de mi 600 diyorsun abi?
Onlar takım abi. Onlar takım 1,5.
1,5. Alttakilere 600 dedin değil mi?
Evet.
Bunlar 600 lira arkadaşlar.
Sana 600 lira olur. 600 lira olur. 600 lira olur.
Bunları da abi satmış bu arada arkadaşlar.
Ağustos'ta ne istiyorsun sen be dayı?
Aslında 650 diyeyim, 600 lira olur kardeşim. Abi 5 tane kaldı.
Takas eder misin hiç? Düşürür müsün horoz takas?
Vallahi abi tavuğu düşürmüyorum ya.
Ya topluyordun ama. Geçen hafta topluyordun.
Var mı? Burada da
Bunlar da 1,5. 1500 yani.
Horoz yok ama sadece.
Boyu uzunu 200 dedi arkadaşlar. Öbürüne de 1,5 dedi.
Tavukları yok mu, beyaz yok?
Kolay gelsin amca.
Geçen bir tane
<laughs> Ne diyorsun abi? Kaç para diyorsun buna?
Harcan mı?
Çekiyorum abi sadece. He. <laughs> 1200 lira.
1200 diyorum ya. Şaban dayı da çek sattığını söyle.
<laughs> 1200 lira arkadaşlar. Maşallah. Civcivlere ne diyorsun abi?
Valla onun üçüne 1200 diyorum da bir tane biri biraz şeyli. Rahatsız gibi geliyor.
Hasta falan mı? He. 1200 lira değil mi üçü? Helal olsun amcaya. Rahatsız diyor valla. Doğruya doğru. Üçüne de 1200 lira istiyor. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Geçen hafta çektiğim güvercin pazarı videolarından birinde ablanın biri şey demişti. Ne derler ona? Güvercinin ayağına ip bağlamışsınız diye. Ona bir cevap vereyim. Şimdi ablacığım şöyle bir şey var. Ben araştırdım seni. Yani profiline vesaire falan girdim Facebook'tan. Yani köpek besliyorsun. Şimdi şöyle dışarı çıkarırken ablacığım sen onu yani tasmasını bağlıyorsun, gezdiriyorsun biliyorsun. Yani kimseye atıyorum saldırgansa köpek ne bileyim kaçmasın diye de olabilir. Yani kuşlar da ablacığım yani burada da kaçmasın diye ayağına ip bağlıyorlar. İnanın kendine bir zararı yok kuşun. Genelde oyun kuşları için yapıyorlar onu. Kaçmasın diye yani ablacığım, başka bir şey için değil yani eziyetli vesaire falan yok, bilgin olsun. Onu da söyleyeyim dedim arkadaşlar. Kargon var mı abi? Kargon var mı? Gönderim yapıyor mu? Var değil mi abi? Söyle abi numaranı sana zahmet.
543
Evet abi.
543 566 23 47.
İsim ne abi?
Abdurrahim.
Abdurrahim. Her yere kargosu var arkadaşlar.
Türkiye'nin her yerine gönderiyorum.
Abdurrahim abiyi arayabilirsiniz. Sadece ispenç mi? İspenç değil mi abi bunları?
Evet, İsveç'te.
Bunları besliyor.
Dövüş de var.
Daha dövüşler var.
<laughs> Gösterelim telefondan.
Ama dövüş göstereyim, horozlara bak. Horoz görsünler ya.
Maşallah abi.
140 bin lira.
<laughs> Bunlara ne diyorsun abi?
Abi bunların tanesi 1500.
Tanesi 500.
Tane 500.
Evet abi. Yani normalde bunun tanesi 1,5 lira.
1500 lira tanesi normalde.
Bunlar orijinal. Garibanlar sevinsin abi.
Aynen abi.
Başka da bak.
Kaç para abi fiyatları?
600.
Horozda değil mi 600 diyorsun?
600, 500.
Tanesi değil mi?
Tanesi tanesi.
Tane, anladım. Şunun cinsi ne abi? Siyah olanı.
O şey Denizli diyorlar abi ya.
Denizli mi ha?
Evet. Denizli.
Onlar senin değil değil mi?
Onlar bir arkadaşım da dövüştüler. Birbirini şey ettiler az.
He.
Yıprandı.
Anladım. Onlara ne istiyor fiyatları?
Onlar da 500-600 lira gidiyor herhalde abi ya.
500-600.
Evet.
Tamamdır abi. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
500-600 diyor. Öyle mi? <laughs> Buna ne diyorsun abi fiyatına? 1000 lira. Maşallah rengi çok güzel ya. Turuncu siyah. Oy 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 oy. Senin mi abi? Dayı ne kadar istiyorsun buna? 1000 lira değil mi? 1000 lira. Tavuklu...
1200 verdiler, 1,5, 2,5 verdiler, ikisine vermedim, o tavuk gitti mi kaldı?
Anladım. Tavuklara ne diyor? Senin değil değil mi? Horozu 1000 lira istiyor.
Bunlara da 700 lira mı ne diyor ikisi?
700 lira mı diyor? Ha, anladım.
Onlar makine.
Makine şey mi tavuğu? Anladım.
Horoz maşallah ya. <laughs>
Ya tavuğum var, tavuğu sattım, yattım akşama.
Öyle mi? He.
Tavuğu güzeldi.
Aynen.
Lazımsa vereyim.
<laughs> Yok ben çekiyorum sadece. Kolay gelsin. Merhaba abi.
Ne yapıyorsun?
İyidir abi, sen ne yapıyorsun?
İyi, hayırdır?
İyi yapmışsın abi. Değişiklik biliyorsun.
Ha, uğraşıyorum. Bunu yeni aldım şimdi, götüreceğim eve.
He, satmıyorsun bunu, kendine aldın. Anladım. Kaça aldın İdris abi?
Bunu mu?
Hı hı.
400.
400 aldın.
Mavici bu.
He, aynen.
Mavi yumurtadan çıkıyor yani.
Öyle mi?
Cinsi normal yani cins bunlar.
Anladım. He? <laughs> Eyvallah, sağ olasın. Civcivler büyümüş maşallah. Abi fiyatların nasıl?
Bunlar 150 lira, onlar 100 lira.
150 lira, 150 lira. Onlar 150.
O 800 lira, o altı parmak.
O 800.
İspenç horoz.
Bu da mı aynı 800 abi? 500. He. Ne yazıyor? Etlik civciv.
Ne kadar bu civcivler? 60.
Onlar 60. Bunlar makine şeyi mi abi? Makine değil mi?
Abi 10 tane kaç tane erkek alacak? 2 tane.
60 lira da bunlar.
Ya yavrum da çiftlik var benim de orada.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Hayvan yok bende. Tamam ben sana gidecek mi? Benimle beraber geziyorsun. Zabıta amirim. Horoz mu? Ya git Allah aşkına konuşuyor oğlum. Ben hadi diyorum bir ses çıkarmayayım da. Türkiye'de kimde ne varsa.
Rengi çok güzel ya maşallah.
O mavisi bunun yanında da lafı olmaz. Hangisi mavi? Hangi mavi? Sana 750. 1,5 lira. Bu sağlarda adam öldü. Rahmetli oldu. Tamam mı? Kaç paraya aldım? Benim aldım 7 tane. İki tane aldım. Bir tane. Bir tavuk bir horoz. Öyle ürettim ben. Sana 750 lira. Bizim yalan bir işimiz yok. Dolan bir işimiz yok. Abi ben ne diyorum ben? Ben diyorum sana. Beraber geziyoruz zabıta amiri. Tavuğu hemen
Bu arada karşıdakine 750 istiyor arkadaşlar.
Bıldırcınlar ne kadar abi?
40 lira abi, 40 lira. Bak abi muhabbete mi geldiniz?
Bıldırcın da 40 lira.
Hepsinin eli cebinde oğlum. Geçsene tezgahı. Seç beğen al.
Bunlara ne diyorsun abi? Patrona mı? Abi beyazlara ne diyorsun? 3000. 3000 lira.
Bak sabahleyin kafese koyduğum zaman pırıl pırıllardı. Burada oldu bak. Horoz nasılsa tavuklar da öyle.
Evet.
2000 lira olur abi. Abi al.
Bunlar mı? Bunlardan yumurta daha çıkmaz.
150 lira arkadaşlar orası da.
Atak makinelerine satıyorlar.
Al 10 tane al koy abi. Bir ay sonra başlar onu.
Şeye mi, yumurtaya mı abi? He, anladım.
Ya 10, 18 hafta, 20 hafta dedim mi başlıyor yumurtlamaya.
Yumurtlamazsa can.
Oğlum ben de yumurtlar diyorum sana.
Ondan sonra sen bizi yiyeceksin onları. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Hayır oğlum boş yumurta kuluçkaya koymayacaksın ki. Diyorsan o zaman ileride var bir tane kartlar.
Usta abilerden.
Abi bir tavuk bir sene yumurtluyor.
Öyle mi?
Tabii. Az kaçtı bak. Yakala la baba.
Bir tavuk bir sene yumurtluyor diyor abicim. Ustalardan öğrenelim yavaş yavaş, değil mi?
Burayı açık bıraktım bak.
Evet. Bu tavuk bölümümüzü de bitirelim arkadaşlar. Üyeliklerinizi, yorumlarınızı, isteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.